iki bin yirmi dörtte emeğimizi hiç durmadan yarınlara adadık. Emlak Planlama İnşaat Proje Yönetimi olarak Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız öncülüğünde Emlak Konut Koordinasyonu'nda toplamda on altı milyon iki yüz yetmiş dört bin sekiz yüz altmış sekiz metrekare inşaat alanında yepyeni yaşam alanlarını hayata geçirdik. Türkiye genelinde gerçekleştirdiğimiz projelerle hayatlara dokunduk, geleceğe umut olduk. Deprem bölgelerimizde gerçekleştirdiğimiz projelerle Anadolu'muzu yeniden ihya ve inşa etmek için durmadan çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Gençlerimizin spora ilgisini destekledik, onlar için Basketbol Gelişim Merkezi'ni hayata geçirdik. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda yediden yetmişe sağlıklı bir yaşam için Darülaceze Sosyal Hizmet Şehri'ni yeniledik. iki bin iki yüz doksan ticari ünite ile birçok insanı yeni iş yerleriyle buluşturduk, ekonomiye değer kattık. iki bin yirmi beşte de yepyeni projeleri hayata geçirerek daha güçlü bir gelecek için çalışmaya ara vermeden devam edeceğiz. iki bin yirmi beşe hazırız.